Bakayım burada yeni videolar var mı? Oyun çok tatlıydı ama bak şu an yine oynayasım geldi, yarın devam edeceğim ona. 1 kilo demir mi yoksa 1 kilo pamuk mu?
1 kilo demir mi daha ağırdır yoksa 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağırdır?
Aslında ikisinin de ağırlığı eşittir fakat sertlik ve yoğunluk bakımından
Abi yayına başka video veriyorsun şu an.
yani demir
Harbi mi lan?
Ha yok yok pardon. Ben de geriden geliyorum.
Daha sert bir darbe vurabilir. Pamuk daha yumuşak gelebilir.
Yalnız cevap olarak
İkisi de eşittir.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağır? 1 kilo 1 gram pamuk daha ağır.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağırdır?
Aynıdır gramajları. Çünkü kilogram bazında ikisi de aynıysa ağırlıkları aynı olur. Özür dilerim.
1 kilo demir mi daha ağırdır, 1 kilo 1 gram pamuk mu?
Aynıdır. Ha, 1 gram tavuk mu, 1 kilo pamuk mu? Pamuk daha ağır oluyor, evet.
İkisi de aynıdır.
İkisi de eşit.
Nasıl buldun?
1 kilo demir abi. Demir, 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 demir.
Pamuk. Oğlum Pamuk daha ağır.
Atıyorsun uçuyor havada. Nasıl daha ağır?
Nasıl yani ya?
Nasıl buldun?
Nasıl buldum? Şimdi şöyle düşünün. Bir sürü pamuk düşünün. Bir de küçücük bir demir düşünün. Aynı şeye denk geliyor. O yüzden pamuk.
Nasıl? Eşit değiller abi. Eşitler mi?
Bence pamuk daha hafiftir çünkü daha yumuşak görünüyor böyle. Demir daha serttir yani, o yüzden daha ağırdır.
Pamuk. Pamukları seviyorum.
<laughs>
Ve pamuklar yani özel bir ağırlığı var.
Kilo demir, 1 kilo 1 gram pamuk mu? Pamuk. Çünkü biri 1 kilo, biri 1 kilo 1 gram.
1 kilo demir mi daha ağır yoksa 1 kilo 1 gram pamuk mu?
Demir.
Neden?
Çünkü ağır. Pamuk ağır değil.
1 kilo 1 gram pamuk.
Ben demir diyorum.
Neden?
Neden? Yani şimdi şey yapmaya çalışıyorum, kafamda canlandırmaya çalışıyorum. Pamuk tarlasında da bulunduğumu düşünerekten, yani şimdi bir düşündüm.
Bilimsel olarak düşünün ama.
Peki siz neden pamuk dediniz?
Çünkü kilogram ağırlığı olarak 1 kilo 1 gram daha fazla. 1 gram fazlalığı var.
Aa, bu güzeldi. Evet.
İşte ama pamuk.
Benim algılarım bugün açık değil o zaman.
O da fokuslanmıyorlar ya.
Eşit değil mi? Evet. 1 kilo zaten 1000 gram olduğu için 1 kilo 1 gram da 1000 gram oluyor. İkisi de biner gram.
<laughs> Nasıl?
Yani yanlış duymadıysam.
1 kilo demir mi daha ağır? 1 kilo 1 gram pamuk mu?
İkisi de eşit. Eminim. Evet, son kararım.
İkisi de eşittir.
Ben pas geçiyorum.
<laughs> Ben pamuk tarlasına ben de takıldım.
Neden?
Ya çünkü demir ağır bir cisim yani. Yani daha böyle şey, eline aldın mı bile hissedersin.
Adım İlhan Birinci, emekliyim, geziyorum. <laughs> Mesleğim ben Koç ailesinin garsonluğunu yaptım. 25 yıl. Yani şu anda Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç'un garsonuydum yani. Matematik benim en çok şey olduğum, en zorlandığım şey. Bir dakika şimdi 1 kilo demir mi? Bir daha sorar mısın? Şimdi 1 kilo, 1 kilo 1 gram pamuk diyorsunuz değil mi?
Evet.
Bence eşittir yani ağırlıkta. Pamuk 1 kiloda daha çok yer kaplıyor.
Ama sonuçta 1 kilo. Ha, havadan şimdi bıraktığın zaman demir önce demir düşer.
Pamuk. Pamuk diye biliyorum ben öyle yani.
Tabii ki kullanabilirsin. Merhaba.
Merhaba.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağır?
1 kilo demir daha. Bir dakika, 1 kilo. İkisi de eşit, evet, ikisi de eşit.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağır?
1 kilo 1 gram pamuk. İkisi de 1 kilo değil mi? 1 kilo 1 gram. Evet. 1 kilo 1 gram pamuk.
Efendim?
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağır?
1 kilo 1 gram pamuk mu? Yani kilogram olarak soruyorsan ikisini de aynı.
Her şey soruyla.
Hadi bakayım abi.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağır?
İkisi de aynı ağırlıkta. <laughs> Facebook sorusu mu abi bu? Ne ya, yoğunlukları farklı abi işte.
Ha kesin bak bu tayfadan biri chat'tedir ha.
1 kilo ile 1 gram dedi. 1 kilo 1 gram.
Şimdi 1 kilo demir düşün, tamam mı? Evet. 1 kilo 1 gram da pamuk düşün. Hangisi daha ağır?
Kanka 1 kilo demir. <laughs> Ben anlamadım ilk soruyu.
1 gram dedi kanka, seni yanılttı.
Kanka, anladım. Beni yamulttun abi, eyvallah.
1 kilo 1 gram pamuk daha ağırdır. Çünkü o 1 kilo 1 gram, diğeri ise sadece 1 kilo.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağır?
1 kilo demir daha ağır. 1 gram pamuktan daha ağır. Çünkü 1 gram pamuk...
Herkes 1 gram pamuk anlıyor.
1 gram pamuk ediyor. 1 kilo demir de 1 kilo demir ediyor yani. Farklı malzemeler olması bir şey değiştirmiyor.
Cevabın ne? 1 kilo demir mi, 1 kilo 1 gram pamuk mu?
1 kilo demir daha ağır.
Herhalde ki demir ağırdır. Demir ağır olur. Nasıl neden?
Ama bir tanesi 1 kilo, bir tanesi 1 kilo 1 gram.
1 gram pamuk. 1 gram pamuk ağır olmaz ki.
1 gram pamuk. Üniversite mezunuyum, bunu bileyim ya.
Ağırlığı aynı da. Yoksa ağırlığı mı, kilosu mu aynı, ağırlığı mı aynı?
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo pamuk mu diyor. Aynı. İkisi de 1 kilo dediği için aynı ağırlıkta olmaları lazım.
Ağırlığı Newton olarak mı alıyoruz, kilogram olarak mı alıyoruz, önemli.
Ben soruyorum soruyu. 1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağırdır?
1 kilo 1 gram. Yani 1 kilo 1 gram pamuk daha ağır.
1 kilo 1 gramsa pamuk daha ağır.
Newtonsa olmayabilir. Newtonsa olmayabilir, kiloysa olabilir. Şimdi tanım önemli orada. Ben onu hatırlamıyorum. Ağırlık kilonun muydu şeyi, tanımı, yoksa Newton'un mu tanımıydı?
Kilonun tanımı olması.
Öyle mi? Muhtemelen rezil olduk hacı. Haberin olsun.
1 kilo
<laughs> Canını yerim ya.
demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağır?
1 kilo pamuk daha ağır. Kütle çekim kuvvetiyle alakalı bir şey herhalde. Yani kütlesel bir durum. Yer çekimiyle alakalı. 1 kilo pamuk daha ağır gelir.
1 kilo bir ay şey bir dakika, kafam karıştı. Bir önceki seçenek neydi?
1 kilo demir mi daha ağırdır yoksa 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağırdır?
Tabii ki de 1 kilo.
Hamburgerler gidiyor bak bak.
Tabii ki de 1 kilo 1 gram pamuk.
Gram pamuk daha ağır.
Neden?
Ya, hacimden dolayı.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu?
Eşit.
Nasıl?
İkisi de 1 kilo.
Emin misin?
Eminim. Eşit. Kütleleri eşit. Kütleleri eşit, eğer aynı ortamdalarsa ağırlıkları da eşit.
Ben soruyu bir daha alabilir miyim?
1 kilo demir mi daha ağır yoksa 1 kilo 1 gram pamuk mu?
Pamuk daha ağır.
Nasıl buldun?
1 kilo 1 gram pamuk çünkü daha ağır yani 1 kilo demirden.
Bence de pamuk 1 gram daha fazla. Ama içindeki hava, yani pamuğun içindeki havayı alıp mı tarttınız? Onu bilmiyorum ama ona göre.
<laughs> Aynı gibi, eşit gibi.
1 kilo 1 gram pamuk 1 gram daha ağır.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo 1 gram pamuk mu?
Ama bu 2009'dan kalma soru ya. Bu eşitler.
Ama kimse bilmiyor.
1 kilo 1 gram pamuk mu diyor ama.
Hayır, ikisi de aynı ağırlıkta.
1 kilo demir mi? 1 kilo 1 gram pamuk mu daha ağır?
Bir kilo 1 gram 1 kilo artı 1 gram pamuk mu değil mi? Tamam, 1 kilo artı 1 gram pamuk.
1 kilo 1 gram pamuk.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Ben seviyorum ya sokak röportajlarını. Geyik oluyor.